Teminat istiyor.
Ne diyor? Ne? Ne diyor bu?
Hayatının tehlikede olduğunu söylüyor.
Sembel sembel attım.
Ee, şeytanı görmüş. Gözlerinin içine bakmış.
Ben buradan gidiyorum.
Hayır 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 bir dakika bekle. Bana şeytan hakkında dediklerini ona da söylesin. Şeytan.
Ee,
Şeytan kim?
Tamam.
Ki ez az ördög? Kit láttál? Kaiser Söze.
Bu herif hayal ürünü. Kobayashi onu kendine vitrin olarak kullanıyor.
Bilemiyorum ama hiç hoş değil.
Bence de tezgah bu. Los Angeles polisinden olabilir. Boktan bir tezgah bence.
Aa, duyduğuma göre Soze kasabın tekiymiş. Eşi olmayan psikopat ve gaddar bir kasap.
Kaiser Soze diye biri yok.
Kim bu Kaiser Soze?
Sen inanıyor musun Verbal?
Keaton hep şunu derdi. Tanrı'ya inanmam ama ondan korkarım.
Burada kalmanı istiyorum.
Ama ben bu koruma işini...
Beni iyi dinle, başaramazsak parayı alıp gideceksin.
Keaton, yapamam.
İyi bul, olanları anlat, her şeyi anlat. Çevresi geniştir, ne yapacağını bilir.
Çıkarma.
O burada. Burada olduğunu biliyorum. Bu o. Söylemedi deme. Bu o. Burada olduğunu biliyorum. Anlamıyorsunuz. Bu o.
Sussana
O diyorum, anlamıyorsunuz. Dinlesene beni adam. Kaiser Soze burada.
Arturo Marquez adını duydun mu hiç?
Ne? Hayır.
Adalet Bakanlığı'na anlaşmalı muhbirlik yapmak üzereymiş. Federallere Kaiser Soze'yi gördüğüne ve kimliğini tam olarak teşhis edebileceğine dair yeminli bir ifade vermiş. Bu belgede böyle yazıyor. Uyuşturucu trafiği ve adam öldürme dahil Soze'nin yürüttüğü tüm işlerde kesin bilgilere sahip.
Adını hiç duymadım.
Kendi arkadaşları onu bir Macar çetesine satmak üzereymiş. Muhtemelen Soze'nin Türkiye'de kökünü kuruttuğu Macarlar olmalı. O para uyuşturucuya kullanılmayacaktı. Macarlar Kaiser Soze'yi hapse attırabilecek tek adamı satın almak üzereydi.
Dediğim gibi onu hiç duymadım.
Ama Keaton duymuş. Edith Finner'ın Marquez'in ülkeye iadesinde bilirkişilik yapmış. Kim olduğunu ve neler bildiğini biliyormuş.
Hiç, hiç anlamıyorum.
O gemide uyuşturucu yoktu. Kaiser Soze'yi teşhis edebilecek tek adamı ortadan kaldırabilmek için düzenlenmiş bir intihar saldırısı göreviydi. Soze bu iş için ölüme gideceklerini bildiği birkaç tane hırsız tuttu.
Soze bizi birini öldürmeye mi gönderdi yani?
Bunu Keaton yaptı. Verbal sağ kalmanın bir nedeni vardı.
Sen sadece dediğimi yap.
Çünkü sizi istediği an bulabileceğini biliyordunuz. Neden kaçasınız diye size para versin? Sizi gemide kullanabilirdi.
Hayatta kalmamı istedi.
Bu dünyada hiçbir bağlılığı olmayan, meslekten atılmış eski bir polis zavallı bir sakatı korumak için kalbinin sesini mi dinledi yani? Hadi oradan, neden?
İyiydi.
O iyi biri olma hikayesini yemem ben. Diyelim ki yedim. Kızı korumak için seni gönderdiğine inanmam. Geriye ne kalıyor? Neden?
Çünkü dostumdu o.
Hayır Verbal. Dostun değildi o senin. Keaton'ın hiç dostu olmadı.
Burada ne arıyorsun?
Seni kurtardı çünkü öyle olmasını istedi. Onun maksadı buydu. Çünkü Kaiser Soze aslında Keaton'dı.
Olamaz.
Hackney ve McManus gibilerin isteklerine boyun eğmeyecek türde biri.
Olamaz.
Teşkilatta yıllar boyunca edindiği bağlantıları sayesinde sizi bir araya toplayabilecek türde biri.
Hayır, hayır. Hayır.
Edith Finner'ını öldürebilecek türde birinden bahsediyorum.
Ama neden ben? Neden Fenster McManus ya da Hackney değil de ben? Ben aptalım, sakatım, neden ben?
Sakat olduğun için Verbal. Aptal olduğun için. Onlardan zayıf olduğun için. Beni ikna et. Hiçbir ayrıntıyı anlat.
Skokie, Illinois'deki o vokal grubunda söylerken aklınız nerede Ajan Kuyan?
Yapmamız gereken geçmişi düşünmek.
Eminim bir sürü hikaye dinlemişsinizdir.
Briggs Marlin.
Bu doğru olamaz.
Her ayrıntıyı istiyorum.
Hepsi orada, olduğu gibi anlatıyorum, yemin ederim.
Kaliforniyalı bir herif, ismi Redfoot.
Bir armağan Bay Soze'den.
Anlat bana Verbal.
Peki ya Redfoot?
Bay Redfoot bir şey bilmiyordu.
Büyük şişman bir adam, yani balina gibi. Bir avukat vardı.
Masallar, efsaneler.
Kobayashi.
Ben Bay Kobayashi.
Tuzak.
Unutamırdım böyle bir şey asla.
Guatemala'da kahve çekirdeği toplarken hep taze kahve yapardım.
Onu iyi biri sanıyorsun biliyorum.
İyi olduğunu biliyorum.
En ince ayrıntıya kadar anlat.
Çok tuhaf şeyler.
Şeytan arkadan vurulur mu hiç?
Bu herif yukarıdan Karanlıklar Prensi tarafından korunur.
Her şeyi anlat. Çevresi geniştir, ne yapacağını bilir.
Anlatsana zararsız senin hikayen ne?
Bir avukat vardı.
Kimdi o avukat Verbal?
Ben Bay Kobayashi.
Kobayashi, Kobayashi.
En ince ayrıntıya kadar anlat.
İşverenim Kaiser Soze.
Beni ikna et, beni ikna et, beni ikna et. Topal adam, onu gördün mü?
Ha?
Topal adam nereye gitti?
Aa, o mu? Şuradan dışarı çıktı.
Bir şeyler bildiğini biliyorum, bir şeyleri anlatmadığını biliyorum.
Neden bir şey söyleme?
Senden daha akıllıyım ve sen istemesen de bu bilgileri senden alacağım.
Polisler için açıklama basittir.
Nereye varacağımı biliyorsun.
Daima basit.
Gerçeğe. Yapma Verbal.
Bunun ardında bir elebaşı yok.
Aslında gayet basit.
Bir şeyler bildiğini biliyorum, bir şeyleri anlatmadığını biliyorum.
Gücü olan biri. Bir tane. Bizi izleyebilen New York'tan Los Angeles'a kadar izimizi sürebilecek güçte biri.
Biri. O Kaiser Soze yakalanmanın eşiğine gelmiş biri çıkıp ben buradayım der mi sizce?
Aptal olduğun için Verbal. Topal olduğun için biliyordun. Bunu başından beri biliyordun.
Kaiser Soze.
Duyduğuma göre Soze kasabın tekiymiş.
Biliyordun Verbal. Bunu biliyordun.
Boş verin Callan'ı. Asıl merak ettiğim bu topal
Kaiser Soze kim?
Buraya gelirse benden
kim?
Kaiser Soze kim?
kurtulmaya gelir. Keaton'ın öldüğünden eminim.
Bacaklarımı hissedemiyorum. Kaiser.
İşimde ilk ne öğrendim biliyor musun? Katili nasıl tespit edeceğim.
Elinizde New Yorklu bir topal olduğunu duydum.
Evet.
Kaiser Soze'den bahsetti mi?
Kimden?
Başarırsa eğer, sanıyorum bir daha adını duymazsınız.
Şeytanın en büyük hilesi tüm dünyayı aslında var olmadığına inandırmak olmuş. Ve bir anda püf, toz olmuş.